Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde enerji kaynaklarımızdan bahsedeceğiz. Ki ÖSYM özellikle arkadaşlar bu konuyla ilgili muhakkak bize her sene soru sormakta. O yüzden arkadaşlar çok dikkat etmemiz gereken bir konu başlığı diyoruz. Peki arkadaşlar ÖSYM tabii ki bu gördüğünüz arkadaşlar başlıkların hepsini farklı şekilde şıklarda, sorularda kullanmış. Ve arkadaşlar o yüzden biz buradaki bütün başlıktaki arkadaşlar bütün santraller veyahut enerji alanlarının hangisi hangi başlık altında diye dersin sonunda çok iyi bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Ama şartımız ne? Beni çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Evet, haydi başlayalım arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Öncelikle enerji kaynaklarımız deyince iki başlığımız var gördüğünüz gibi. Yenilenmeyen enerji kaynakları, yani tükenebilir enerji kaynaklarımız. Bir de arkadaşlar yenilenebilir. Yani arkadaşlar tükenmez enerji kaynaklarımız diye geçiyor. Peki yenilenmeyen diye arkadaşlar taş kömürü, linyit, petrol, doğalgaz, asfaltit, bakın bunlar arkadaşlar yenilenmeyen enerji kaynaklarıdır. Peki kimler yenilenebilir? Kimlerdir onlar? Güneş, su, rüzgar, jeotermal, biyoenerji değil mi arkadaşlar? Bakın biyoenerji, bunlar nedir arkadaşlar? Yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Devam edelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar taş kömüründen başlayalım. Taş kömürünün birinci jeolojik zamanda oluştuğunu. Türkiye'de arkadaşlar Batı Karadeniz'de yüzde yüz değil mi arkadaşlar? Örneğin Zonguldak'ta, Bartın'da, Karabük'te çıkartılıyor. Taş kömürünün, bakın buradaki kalorisi kelimesini yazmamdaki kasıt şudur. Taş kömürünün arkadaşlar kalorisinin yüksek olması, enerjisinin yüksek olması orada çıkarılan yerlerde demir çelik fabrikasının kurulduğunu görüyoruz. Örneğin Zonguldak ve Karabük'te arkadaşlar demir işlenir, demir çelik fabrikası kurulmuştur. Peki arkadaşlar, taş kömürle çalışan termik santralimiz kimdir? Çatalağzı'dır. Demek ki bu Çatalağzı kelimesinde kasıt neymiş arkadaşlar? Taş kömürle çalışan termik santralimiz. Peki geldik linyit arkadaşlar. Linyit de bir kömür. Linyit kömürü hangi zamanda oluşmuştu? Üçüncü zaman. Petrol, linyit, bor, tuz yatakları, bakın onlar üçüncü zamanda oluşmuştur. Linyitin çıkarıldığı alanlar deyince örneğin Kütahya çevresi, Manisa çevresinde, Muğla, Sivas, Maraş çevresinde bakın arkadaşlar çıkartıyoruz biz. Peki bunun dışında arkadaşlar şunu fark etmiş olmanız lazım. Bu da bir kömür. E bu da bir kömür. Neden taş kömürü sadece Batı Karadeniz'de yoğunlaşmışken Linyit kömürü Türkiye'nin birçok bölgesinde, her bölgesinde vardır diyebilirsiniz. Tabii ki sebep şudur. Türkiye'nin oluşumu üçüncü ve dördüncü zamandır. Türkiye genç bir ülkedir. E, linyit de Türkiye'nin oluşumuyla paralel olduğu için Türkiye'de linyitin tabii ki dağılımı daha geniştir. Taş kömürü birinci zamanda oluştuğu, oluştuğu için Türkiye'de bakın sınırlı bir alanda taş kömürü çıkarılmakta. Peki arkadaşlar devam edelim. Öncelikle linyitin bir de termik santralleri vardır değil mi? Manisa Soma arkadaşlar bakalım. Muğla Yatağan, Kütahya'da Tavşanlı, Tunçbilek, Seyit Ömer, Maraş'ta Afşin Elbistan, Sivas'ta Kangal, Ankara'da Çayırhan, Çanakkale'de Çan. Bakın bunlar arkadaşlar nedir? Linyitle çalışan termik santraller, tekrarlıyorum. Manisa Soma, Muğla Yatağan, Kütahya'da Tavşanlı, Tunçbilek, Seyit Ömer, Afşin Elbistan, Kangal ve Çayırhan. Bakın bunlar fosil yakıtlar olduğu için çevreye çok fazla kirlilik vermekte. Devlet de bunlara önlem almak için filtre arkadaşlar, fabrikalarda enerji santrallerinde filtre kullanılması için bazı santrallerimize sınırlama getirildi, kapatıldı. Hatta bunlardan yine bir şekilde güncellendikçe bahsedeceğiz. Peki arkadaşlar geldik petrole. Petrol deyince öncelikle petrol diye yine linyit gibi üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Petrolün yüzde doksan dokuzu hangi bölgede? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Peki kimlerde onlar? Hani Raman, Batman Raman değil mi arkadaşlar? Yine Garzan, Siirt'te Kurtalan, Diyarbakır, Adıyaman, Kahta. Bakın bunlar petrolün çıkarıldığı yerlerdir. Peki arkadaşlar petrol rafinerisi vardır. Arıtma tesisleri, işlendiği tesisler. beş tane petrol rafinerisi var. Batman, Mersin Ataş, İzmir, Aliağa, İzmit, İpraş, Orta Anadolu, Kırıkkale. Bakın bunlar bizim petrol rafinerisi. Peki hangisinde ham madde yakınlık dikkat alınmıştır? Tabii ki Batman'da arkadaşlar. Batman'da petrol hem çıkartılıyor hem işleniyor ama diğerlerinde arkadaşlar petrol çıkartılmaz. Petrol işlenir. Yani onlarda ulaşım, pazar her şey dikkat alınmıştır ama ham maddeye yakınlığın dikkate alındığı tek yer neresidir arkadaşlar? Batman'dır diyoruz. Peki arkadaşlar Mersin şu an rafineri işlemini görmüyor. Sadece depo olarak kullanılmakta arkadaşlar. Mersin Ataş. Bunu da unutmayalım. Peki arkadaşlar geldik doğalgazımıza. Doğalgazda petrolün ortak özelliği nedir arkadaşlar? İthal edildi değil mi? Dışarıdan alıyoruz. Bizde yeterince olmadığı için onları dışarıdan ithal etmek zorunda kalıyoruz. Ki zaten doğalgazı da Rusya'dan, İran'dan değil mi arkadaşlar? Bol bol ithal ediyoruz. Peki arkadaşlar doğalgazın diğer fosil yakıtlardan farkı biraz daha temiz olmasından dolayı haliyle Daha çok kullanılır arkadaşlar. Dünyada da yine en çok kullanılan fosil yakıtlardan birisi kimdir? Tabii ki doğalgazdır arkadaşlar. Peki doğalgaz arkadaşlar, ki bunu Ö S Y M zaten sormuş. Mesela enerji santralleri, termik santraller diye bir başlıkla şunu sormuş Ö S Y M. Aşağıdaki termik santrallerden hangisi diğerlerinden daha az kirlilik vermektedir diye. Şıklarda taş kömürü var, linyit var arkadaşlar. Ve tabii ki doğalgazda olan cevabımız olacaktı. Çünkü doğalgaz nispeten onlara nazaran daha temizdir diyebilirsiniz. Peki arkadaşlar, doğalgazın çıkarıldığı yerler deyince neresi arkadaşlar doğalgaz çıkarıldığı yerler? Örneğin Kırklareli Hamitabat, yani Trakya'da arkadaşlar Hamitabat diyoruz. Hamit abi gaz çıkartıyor diyelim arkadaşlar. Hamitabat'ı gördüğümüz an Hamit abinin gaz çıkardığını söylemiş olabilirsiniz. Peki arkadaşlar, bunun dışında Akçakoca nerede? Düzce arkadaşlar. Bakın Düzce'de çıkartılıyor. Yine Mardin Çamurlu'da doğal gaz çıkarılır ve doğal gazla çalışan termik santrallerimiz deyince arkadaşlar Bursa'da Ovakça, Trakya'da Kırklareli'nde Hamitabat arkadaşlar. İstanbul'da Ambarlı, İzmir'de Aliağa. Bunlar arkadaşlar bakın nedir? Doğalgazla çalışan termik santral. Neye dikkat ettiniz? Biz Aliağa'yı daha önce nerede kullandık? İzmir Aliağa'da petrol rafinerisi olduğundan bahsettik arkadaşlar. Bakın burada da kullandık arkadaşlar. Şimdi doğalgazla çalışan termik santraller bunlar. Peki doğalgazı depo ediyor muyuz? Ediyoruz arkadaşlar. Doğalgazı fazla doğalgaz alarak Tuz Gölü'nün altında arkadaşlar doğalgaz depo edilir. Unutmayın arkadaşlar. Evet. Enerji kaynaklarımızın ilk bölümünde arkadaşlar bunlardan bahsettik. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.